Sol taraf yat. yedi, sekiz, dokuz, on. Uzun at. Uzun at. Uzun at. Uzun at. İleri at. Kaldır kafanı. İleri at. İleri at. At ileri. Bakma sağa sola. Bacak, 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 bacak. Bakma sağa sola, ileri at. Bırak. Bas. Bas ileri at ileri. Küreği ileri at. Bacak. Bacak. Küreği ileri at. At ileri. Bas. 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 Bas ileri ileri at. Bas. Bas. Az kaldı bas. Bas. Çok az kaldı bas. Çok az, çok az. Bas. Bas. Bas.
Nasıl yaptı bilmiyoruz. Ama tabii ki gayri resmi sonuçlar. Resmi sonuçları hakemlerimizden alacağız ama Şelen Turkas işi götürdü derken
Biz. Biz aldık lan, başkası mı var?
bizim gördüğümüz kadarıyla belki
Bekle, bekle, bekle.
Hadi atlayalım aşağı.
Ya.
Bacak bacak.
Geç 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 geç. Geliyor! Geliyor! Alemin kralı geliyor! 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 Gel gel durun. Gel gel gel. Süpersiniz.
Takım.
Şampiyon. Gel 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 şampiyon.
Arkadaşlar. Rotasyon gibi koş yapalım. Proje buraya. Buraya gel takım.
Dön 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 dön.
Buraya.
Gel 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 gel.
Takım gel buraya. Gel buraya şampiyon gelsin.
Gel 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 gel. Şampiyon buraya.
Hazır mı? Hazır mı?
Koş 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 koş. Şampiyon! Bravo! Şampiyon!
Hadi hadi hadi.
Ben şu başta biri vardı, onlar aldı.